Arkadaşlar merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Selamlar, saygılar hepinize. Big Bass Hold and Spinner'dayız Ali Kaptan'la beraber. on bin yedi yüz doksan üç T L'lik bir bakiyemiz var. Umarım buradan iyi bir kazanç elde etmeyi başarırım. Sizlere de keyifli bir oyun izletebilirim. Kanalımı takip edip beğenmeyi unutmayalım. Yorumlarınızı bekliyorum. Etkinliklerimiz de kanalımın topluluk kısmında mevcut. Yoruma bırakacağım linkten ulaşıp takip edebilirsiniz. Bilginiz olsun. Bettıkla'da da ufak bir etkinliğimiz olacak. Oyun içinde bahsedeceğim arkadaşlar etkinliğimizden. Şöyle açılışımızı da yapalım. yetmiş beş T L, yetmiş beşlik betle e, turbomuzu da açtık. Herkese şimdiden iyi seyirler diliyorum. Bana da bol şanslar. Oynamış olduğum siteleri soran arkadaşlarımız için aynı şekilde yine kanalımın topluluk kısmında mevcut. Yoruma bırakacağım linkten ulaşıp takip edebilirsiniz. Bilginiz olsun arkadaşlar. Ben bugün şansımı Bettıkla'dan deniyorum. Umarım buradan iyi bir kazanç elde etmeyi başarırım. Hadi bakalım kaptan. Artık gelir mi scatterlarımız? Artık gelir mi spinnerlarımız? Boş geçmeye devam ediyoruz. Şu an için ara ödemeleri aldık ama ufak ufak henüz yeterli değil. Haydi bakalım kaptan. Evet, maalesef yetmiş beşlik betten oyuna girmeyi başaramadık. Şöyle yüzlük betten tekrar deneyelim bakalım şansımızı. Bu sefer umuyorum ki buradan en kısa sürede oyuna girmeyi başarırız. Haydi bakalım. Haydi gelsin artık scatterlarımız kaptan. Evet, henüz hala oyuna girmeyi başaramadık maalesef. Sonunda, sonunda scatterlarımız geldi. Yüzlük betten oyundayız. Çok güzel oldu bu. Haydi bakalım kaptan. Gönder gelsin bakalım resimlerimizi. Resimle başladık. bin beş yüz T L aldık buradan. Çok çok güzel. İkinci resmimiz dinamitle geldi. Bu da güzel. altı tane dinamitimiz var. Çok da güzel yerlerde geldi. Şahane oldu bu. üç bin altı yüz T L aldık buradan da. Harika gidiyoruz. Haydi arayı açmayalım, boş geçmeyelim kaptan. Şöyle bir müdahale ettik. Boşa gitti müdahalemiz. Kanca geldi. Çok güzel. bin yedi yüz. bin yedi yüz de buradan geldi. iki bin dört yüz T, iki bin dört yüz T L aldık totalde. Çok güzel. Gerçekten harika gidiyoruz. Ara ödemelerimiz de var. iki bin dokuz yüz T L aldık totalde. <clears throat> Haydi bakalım kaptan. Haydi boş geçmeyelim.
Şöyle bir müdahale ettik ve çarpı ikiye merhaba dedik. iki yüz T L aldık buradan da. Ara ödememiz de var yirmi T L. Son spin. Burayı boş geçtik. Hadi bakalım. Çarpı ikideyiz. Hızımızı kesmeden devam edelim kaptan. Evet, çarpı ikiye istediğimiz gibi başlayamadık maalesef. Sonunda ilk resmimiz geldi. Buradan iki bin T L aldık. Çok güzel gidiyoruz. Geri dönmüştük. Kasamızı artıya geçirmeye devam ediyoruz buradan. İkinci resmimiz geldi. Buradan da üç bin T L aldık. Çok çok güzel. Çok çok iyi. Yine ara ödememiz de var burada. üç bin yirmi T L aldık totalde. Haydi bakalım kaptan, açmayalım arayı. Neler kaçtı burada? Yine K harfinden burada ara ödeme aldık. Son iki spin. Son spin. Haydi iki resim gelir mi? Olmadı maalesef. İki resim gelmedi. Üç resimde kaldık. iki bin dört yüz T L aldık buradan. Çarpı üç atamadık kendimizi ama güzel gidiyoruz. on beş bin altı yüz altmış T L ödeme aldık. Geri döndük. Kasamızı artıya geçirmeyi başardık. Şansımızı denemeye devam ediyoruz bakalım. Umarım en kısa sürede bir kez daha oyuna girmeyi başarırız. Şöyle biraz betimizi arttırıp yüz yirmi beşlik betle tekrar deneyelim bakalım şansımızı. Haydi bakalım kaptan. Spinnerlarımız geldi. Çok güzel. bin iki yüz elli T L ile bu sefer spinner'dayız. Ee, umarım yine aynı güzellikle şöyle dolu dolu ekranlarla kasamızı katlamaya devam ederiz. Çok da güzel başladık. dört bin yüz yirmi beş T L'ye kadar çıkardık kasamızı. Haydi arayı açmayalım, boş geçmeyelim kaptan. Şöyle üstüne koya koya kasamızı arttırmaya devam edelim. Haydi bakalım. Son şansımız. Evet, bu sefer olmadı. dört bin yüz yirmi beş T L aldık totalde. Kasamızı artıya geçirmeye devam ediyoruz. Haydi bakalım. Farmlamaya devam edelim. Umarım en kısa sürede tekrar spinnerlarımızı ya da scatterlarımızı yakalarız. Bu güzel gidişatımızı da taçlandırmayı başarırız. Ee, bu arada arkadaşlar BetTık'ta iki yüz elli T L deneme bonusu mevcut. sekiz yüz T L yapmanız durumunda üç yüz T L çekim yapabiliyorsunuz. Bilginiz olsun. Etkinliğimizin linki, detayları kanalımın topluluk kısmında yorumdaki linkten ulaşabilirsiniz. Bilginiz olsun. Şu ana kadar tekrar oyuna girmeyi başaramadık. Ara ödemeleri almaya devam ediyoruz.
Evet, oyuna girmeyi başaramadık. Şöyle bir tık daha arttıralım betimizi. yüz ellilik betle bir kez daha deneyelim şansımızı. Güzel gidiyoruz. <clears throat> İyi gidiyoruz. Şöyle scatterlarımızı tekrar yakalasak ya da spinnerlarımızı çok daha güzel olacak. Hadi bakalım kaptan. Çok güzel bir ara ödeme aldık yine. Haydi artık boş geçmeyelim kaptan. Evet, maalesef kötü bir fırtınaya. İşte bu. Sonunda spinnerlarımız geldi. Ara ödememiz de var buradan. Harflerden. üç bin yüz elli T L ile spinner'dayız. Haydi bakalım kaptan. Geri dönelim buradan. Çıkar bizi bu cennereden. Şöyle dolu dolu güzel ekranlar bekliyoruz. Harika da balıklarımız geldi. sekiz bin dört yüz T L'ye kadar çıkardık kasamızı. Haydi arayı açmayalım, boş geçmeyelim kaptan. Gönder gelsin bakalım spinnerlarımızı. Haydi bakalım şöyle dolu dolu bir ekran gelir mi tekrar? Haydi bakalım son şansımız. Evet, olmadı bu sefer. sekiz bin dört yüz T, sekiz bin dört yüz otuz T L ödeme aldık totalde. Kasamızı artıya geçirmeyi başardık tekrar. E, farmımız bitene kadar deneyelim bakalım şansımızı. Evet, olmadı. Bir kez daha oyuna girmeyi başaramadık ama güzel bir kazanç elde ettik arkadaşlar. on bin T L ile başlamıştık. Kasamızı yirmi bir bin T L'ye kadar çıkardık. Yerinde ve zamanda bırakmayı bilmek lazım. Daha fazla risk almaya gerek yok. E, beni izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Ben bugün şansımı Bet Tıkla'dan denedim. Güzel de bir kazanç elde ettim arkadaşlar. Yine aynı şek-, şekilde Bet Tıkla'da iki yüz elli T L deneme bonusu mevcut. sekiz yüz T L yapmanız durumunda üç yüz T L çekim yapabiliyorsunuz. Bilginiz olsun, etkinliğimizin linki ve detayları kanalımın topluluk kısmında yoruma bırakacağım linkten takip edebilirsiniz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.